Diş taşı temizletmek zararlı mıdır? Diş taşı temizletmek zararlı değildir. Bahsettiğimiz gibi dişlerde oluşan bu taşlar, bakterilerin plaklar halinde bir süre sonra taşlaşması neticesinde oluşmaktadır. Bu ve bunun gibi oluşumlar asla yararlı oluşumlar değildir. Diş taşları, ağız kokusu, diş renklenmeleri, diş eti rahatsızlıkları, çürükler ve benzeri birçok sorun ile ağız ve diş sağlığımıza zarar vermektedirler. İlerleyen dönemde diş kaybına yol açabilecek durumlara sebebiyet vermemek adına diş taşlarını temizletmek en doğru olan davranıştır. Diş taşı, tartar, nedir? Tartar olarak da bilinen diş taşı, sertleşen plak ve mineral birikimi olarak tanımlanır. Plağın uzun süre temizlenmemesiyle ortaya çıkan diş taşı, dişlerin büyük bir kısmını kaplayabilir ve diş eti çizgisinin altına kadar yayılabilir. Genellikle dişlerin arkasına ve arasına yerleşen diş taşı birikintileri kahverengi veya sarı renktedir. Diş taşı neden olur? Diş taşı belirtileri nelerdir? Ağız çok farklı çeşitlerde bakteri bulunur. Bu bakteriler gıda parçacıklarıyla birleştiğinde dişlere zarar veren bir asit üretir ve plak oluşur. Yapışkan bir yapıya sahip olan plak, temizlenmediği takdirde gıdalardaki kalsiyum ve diğer maddeleri de toplayarak sertleşir. Bunun sonucunda da diş taşı, yani tartar oluşur. Diş taşı, dişlerin ön ve arka taraflarında diş eti çizgisi boyunca oluşur. Dişlerin arka tarafında görünen sarı lekeler tartar oluşumunun habercisidir. Bu belirtiler gözlemlendiğinde kısa sürede uzman bir hekime muayene olmak gerekir. Diş taşının zararları nelerdir? Diş taşı, dişleri gerektiği gibi fırçalamayı ve diş ipi kullanmayı zorlaştırır. Bu durum diş hassasiyetine ve diş çürümesine yol açar. Öte yandan, diş et çizgisinin üzerinde oluşan diş taşlarının içerisindeki bakteriler de diş etlerini tahriş eder. Bu durum ilerlediği takdirde diş eti hastalığına yol açabilir. Diş eti hastalığının en hafif şekline diş eti iltihabı, gingivitis denir. Erken evrede olan diş eti iltihabının belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Kırmızı görünen ve şişmiş diş etleri, diş ipi kullanıldığında veya diş fırçalarken görülen diş eti kanaması, hassas ve ağrılı diş etleri. Diş taşı nasıl temizlenir? Düzenli fırçalama ve diş ipi kullanımı, plak oluşumunu ve dolayısıyla diş taşını önlemeye yardımcı olur. Ancak diş taşının çok belirgin olduğu vakalarda, mutlaka bir uzman hekime başvurulması gerekir. Uzman hekim, gerekli gördüğü takdirde diş taşı temizliği yapar. Bu işlem kolay bir işlemdir ve çoğu zaman herhangi bir anestezi uygulaması gerektirmez. Ne sıklıkla diş taşı temizliği yaptırmak gerekir? Diş hekimi ziyaretlerinin sıklığı, kişinin ağız ve diş sağlığına bağlı olarak belirlenir. Ancak hastanın diş eti hastalığı varsa veya diş eti hastalığı riski varsa, örneğin, sigara kullanımı veya şeker hastalığı mevcutsa, 6 ayda bir diş taşı temizliği yaptırılması önerilir. Öte yandan, plak ve dolayısıyla diş taşı oluşumuna yatkın olan kişiler diş temizliğine daha sık ihtiyaç duyabilir. Diş taşı oluşumunu önlemek için neler yapılabilir? Diş taşı oluşumu son derece yaygındır ve önlenmediği takdirde yaşam kalitesini olumsuz etkiler. Periyodik diş temizliği ve kontrollerin yanı sıra günlük fırçalama ve diş ipi kullanımı, diş taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Diş taşı oluşumunu önlemek için dikkat edilmesi gereken noktalar şu şekildedir.
Düzenli olarak diş fırçalamak, dişleri düzenli olarak günde en az 2 kez fırçalamak, plak oluşumunu ve dolayısıyla da diş taşı oluşumunu önler. Diş ipi kullanımı, etkili bir diş temizliği için diş ipi kullanmak gereklidir. Diş ipi kullanımı da diş taşı oluşma riskini azaltmaya yardımcı olur. Taze meyve ve sebze tüketimi, bu tip gıdalar tükürük üretimini teşvik eder, bu nedenle de ağızda plak oluşturan bakterilerin giderilmesine yardımcı olurlar. Gargara, bazı gargaralar, plak ve tartara etki eden özelliktedir. Ancak gargaranın tek başına değil, fırçalama ve diş ipi ile birlikte kullanılması gerektiğine dikkat etmek önemlidir.